Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için saç tokası yapımı hazırladım. Az malzemeyle pratik bir şekilde yapabileceksiniz. İhtiyacınız olan şey sadece sakallı ip ve biraz da lastik. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Toka yapımında kullanacağım malzemeleri sizlere öncelikle göstermek istiyorum. Şöyle ince bir lastik kullanacağım arkadaşlar. Varsa evinizde bu kalınlıkta bir lastik de iş görür. Hatta arkadaşlar şöyle bir lastiğin üzerine de örgünüzü yapabilirsiniz. Beyaz bir ip kullanacağım. Bu ipin ismine sakallı ip deniliyor. Bunu tuhafiyelerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Makasım var ve bir de tığım var. Lastiğinizi kullanacağınız ipin rengine göre belirlerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aralarda siyah bir lastik kullanmış olsaydım çok hoş bir görüntü olmamış olacaktı. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim kadar lastiğimden alıyorum. Sonrasında arkadaşlar bir toka formu verebilmek için iki defa düğüm atıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Sağlam bir düğüm olsun, tokam çıkmasın diye. Bu kenarlardaki fazlalıkları da kesiyorum. İpimi elime aldım. Şöyle biraz doluyorum arkadaşlar. Ve bir zincir çekiyorum. Hatta iki. Sonrasında lastiğimi bu şekilde geçiriyorum. Arasından yine bir zincir çekip buraya sabitliyorum. Ve arkadaşlar sık iğne yapıyorum. Böyle altından geçiriyorum. Ve burada oluşan iki ilmeği bu şekilde çekiyorum. Şöyle sık iğne yaparak örgüme devam ediyorum. Aralarda şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. İpleri itiyorum geriye doğru. Örgümü mümkün olduğunca bol bir şekilde örüyorum. Lastiği etkilememesi için bu şekilde devam ediyorum.
Püf nokta olarak arkadaşlar söyleyebileceğim tek şey sanırım biraz bol örmek olacak. Ve yaptıkça şöyle geriye doğru itmek. Bitirirken de arkadaşlar şöyle iki defa zincir çekiyorum. Makasımla kesip tığımı çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki fazlalığı da tabii biraz kısaltıyorum. Tokamı yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde az malzemeyle güzel bir toka ortaya çıkardık. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.